Neden Kur'an-ı Kerim'de müteşabih ayetler var? Kardeşlerim, bazı mevzular, bazı meseleler var ki insan aklı onu idrak edemiyor. Ulvi mücerredi Allah Azze ve Celle muşahhasa taşıyacak ki insan onu anlayabilsin, insan onu idrak edebilsin. يَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ اَمْرِ رَبِّي. Efendimiz Aleyhisselam'a ruhtan soruyorlar. Allah Teala'nın tasarrufunda ruh. Cenab-ı Hak onu bildirmedi. Bugün bu kadar doktor, bu kadar ilim adamı var. İnsanın organlarını tanıyoruz, biliyoruz diyorlar. Nereden geldik? Ruh nedir? Öldüğümüz zaman bedenimiz ortada. Peki ruh nereye gidiyor? Ayrılıp nereye hicret ediyor ruhumuz bilmiyorlar işte. Ruhun nasıl bir varlık olduğundan bugün bilim insanı tatmin edecek şekilde bahsedemiyor. Açıklama yapamıyor. Konuşamıyorlar. O mütekebbir adamlar, biz neleri bulduk diyenler, mevzu ruh olunca susuyorlar, susmaya mahkum oluyorlar, mecbur oluyorlar kardeşlerim. O halde bir mücerret var. Demek ki biz oralar çok anlayamıyoruz. Milyarlarca galaksi, her galakside milyonlarca yıldız var. En küçüğü dünyadan şu kadar daha büyük olan Satürn kadar. Yani milyarlarca yıldız ve her birinde milyonlar, kimisine milyarlarca yıldız olan galaksiler var. İnsanlar bunun %1'ini bile bilmiyorlar. İlim adam bilmiyor. Dünya esasında umum planda baktığımızda büyük bir meçhul, akıl olmazların zoru içinde idrak etmekten o büyük dediğiniz adamlar da aciz. Esasında Allah Azze ve Celle insana haddini bildiriyor. Haddini bilecek misin ey kulum diyor. Bir yere kadar geliyoruz, oradan ötesini anlayamıyoruz. Cenab-ı Hak işte o öteyi bize müteşabih ayetlerle anlatıyor. وَاصْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا. Hazreti Nuh Aleyhisselam direniyor. 950 yıllık bir mücadele var. Sabah anlatmış, akşam anlatmış. Kâle Rabbi inni da'utu kavmi leylen ve nehara. Bende mesai mefhumu yoktu ya Rabbi. 8'den 5'e kadar çalışan bir memur değildim. Gündüz anlattım, gece anlattım.
Bir kişiyi kurtarabilir miyim diye bütün varlığımı bezlettim. Şöyle 8'den 5'e kadar çalışan, sonra 10 saat yatanlardan değildim. 950 yıl böyle geçti Allah'ım. Sonunda hakaret ettiler. Sonunda ellerimi ayaklarımı bağladılar. Allah Azze ve Celle emrediyor. Gemiyi yap diyor. وَاسْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا. A'yun gözler demek. Peki Allah Azze ve Celle'nin insan gibi haşa gözü olur mu? Ulvi bir mücerret var. Nasıl anlayacaksınız? Ulema, birileri teşbihe, tecsime kayarken Allah Teala'ya şekil veriyor. Pagan kültürüne, putperest anlayışa savrulunca İmam Maturidi, İmam Eş'ari Hazretleri sahneye çıkıyorlar. Ehl-i sünnet akidesini Kur'an-ı Hakim'den, sünnet seniyeden alıyorlar. İmam Maturidi. O yolda gelenler diyorlar ki burada göz demek Allah Teala'nın murakabesindesin. Allah'la berabersin. Ey Nuh, karşında bu adamlar var, sövenler var, eline kelepçe, ayağına pranga vuranlar var. Ama hani gözler üzerinde diyorlar sana. Ordu seninle beraber diyorlar. Fakat bunu söyleyen yer ve göklerin sahibi, o düşmanları da yaratan Allah Azze ve Celle olunca Hz. Nuh Aleyhisselam onların istihzasından, onların alayından, onların sövmesinden, hakaretinden peygamber korkar mı? Peygamber davasını bırakır mı? Ben yapamıyorum ya Rab, yoruldum ya Rab, usandım ya Rab der mi peygamber? وَاسْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا. Bizim murakabemizde gemiyi yap, tufan olacak, göklerin kapısı açılacak, o zalimler helak olacak. Kardeşlerim, müteşabih ayetler, siz onları, biz onları anlayamayız. Allah Teala'nın kudretini anlayamaz, idrak edemeyiz. Rabbim ayun kelimesiyle, bu müteşabih ayetle onun kudretinin üzerimizde olduğunu anlatıyor. Hani diyor ki sana devlet başkanı, yürü, gözlerim üzerinde, benim himayemde yürü diyor. Etrafına korumalar veriyor. 100 tane korumayla yürüyorsun. Karşıda seni tehdit edenler var. Korkar mısın onlardan? Müslüman koruma olmadan da korkmaz Allah'ın izniyle. Onun öyle bir imanı var. Bilir ki Allah Teala'nın himayesi var. O himaye eder. O ne kadar ömür verdiyse o kadar yaşayacak. Kimse Allah Teala'nın verdiği ömrü kısaltamaz. Bunu bilen Allah'tan başka kimseden korkmaz kardeşlerim.